Hani abi bir kafe açsak, işletsek, ufak bir restoran işletsem. Sen önce bir hayatında bir git bir kafede, bir restoranda bir 6 ay, bir sene bir çalış. Ondan sonra anlarsın ne olduğunu. Oranın yani dışarıdan bakıldığı zaman bakın bazen gençler en büyük şey yani ambalajdan hemen diyorsunuz ki bu iş çok güzel bir iş. O iş güzel bir iş değil. Senin bir yere gidip yemek yemen çok güzel bir şey. Hele ki o yemeğe ya da kahveye şöyle kallavi bir para ödüyorsan ne kazanıyordur burası be diye böyle başlarsın. Ondan sonra olay buna döner yani bomboş. Çünkü başında duramazsın. O kadar fazla bir işletmenin, en ufak bir işletmenin içinde insan oluyor, kalem oluyor ki yani öyle bir diyelim kafe açtın işte bunun malzeme alanı başında durulması, oranın temizliği, oranın kirası, masrafı, müşteriyle ilgilenilmesi, vergisi falan derken olay nerelere gidiyor biliyor musun? Bazen diyorlar ki hocam hevesimizi kırmayın. Ya hevesinizi kırmak değil mesele. Mesele ambalaja bakılıp gidilmez. Yani kafamıza göre bir iş yapalım. Kafana göre iş yaparsan kafan kadar iş yaparsın. İnsanlara göre iş yapılır. Birincisi bu. İkincisi dışarıdan göründüğü gibi değildir hiçbir şey. Ha, kimi vardır? Adam açmıştır, tamam mı? Babasından kalmıştır, dükkanı vardır ya da kendi satın almıştır. Kira derdi yoktur. Ya da adamın para derdi yoktur. Ya acayip gelir kaynakları vardır. Zevkine bir yer açmıştır. Eş dost gelsin diye. Böyle bir insan tanıdım ben ya geçmişte. Eş dost gelsin biz de arada takılalım diye bir yer açmıştır. Sen gidersin dersin ki ben de açayım, ben de yapayım. Şimdi sen oradan bir gelir elde etmek istiyorsun ama edemezsin kolay kolay. Çünkü hani işinin başında duracaksın, onunla ilgileneceksin, bir sürü şey var, müşteriyi memnun edeceksin. En büyük, en zor işlerden bir tanesi de budur hayatta. Onun için bir işle ilgili eğer gerçekten bir iş yapmak istiyorsanız genç dostlarım, önce o işle ilgili gidip o işte çalışacaksınız. Eskiler abi ne varsa eskilerde var, gözünü seveyim ya. Bak bunu ben eski olduğum için söylemiyorum. Hatta bu sabah bizim delikanlıyla konuşuyordum. Bir arkadaşı var. Babası bir iş yapıyor, böyle gıda işi yapıyor. Başka birinin yanında işe vermiş çocuğu. Bizimki de diyor ki niye babasının yanında çalışmıyor? Dedim ki görsün işi öğrensin diye orada. Başka yerde. Hem orada kırar döker, hem orada ilişkileri zedelenmez, hem çalışmanın değerini bilir. Çünkü kendi yerinde olduğu zaman 10 dakika geç kalayım, 20 dakika erken çıkayım, şunu da şöyle yapayım ama başka bir yerde acımazlar. Bu eski bir yöntemdir, basittir ya bu işler. Gidersin bir yerde çalışırsın, öğrenirsin, tutarsın, yeteneğin varsa nasipse de kendin yaparsın. Ama dışarıdan gördüm işte bilmem ne bilmem ne, ben onu hesapladım, bunu hesapladım. Neden insanlar okudukça girişimcilik yaşı düşüyor biliyor musunuz?
Çünkü çok fazla hesap yapmaya başlıyor. Çok fazla bilmeye başlıyor. Onu hesaplıyor, bunu hesaplıyor, şunu hesaplıyor, bunu hesaplıyor. Öyle mi olsa, böyle mi olsa. Dışarıdan görüyorsun sen olayı. Halbuki olayın içine girsen daha hızlı kavrayacaksın. Bir yöntem, bir mantığı da budur bu işin. Onun için yapmak istediğiniz iş eğer mümkünse gideceğim baba, çalışacağım. Onun tozunu bir yutacaksın. Ondan sonra karar verirsin bu iş böyle yapılır, ben bunu böyle yaparım diye. Ama ben yoksa gideyim lokanta açayım, kafe açayım, aman da bir stüdyo açayım da kiralayayım. Aman şunu biliyorum bunu yapayım. Öyle bir dünya yok arkadaşlar. Her zaman da bu konularda bir mentorunuz olacak. Yani bu işin ne bileyim duayeni olmasa bile tecrübelilerinden biri olacak bu işleri yapmış ki size aktarsın. Onları bulabiliyorsanız şanslısınız değerli dostlarım.